Şimdi deminki soruya tekrar dönelim. Kayınvalidem bipolar, bilinçli olarak atak geçirip insanları başına toplayıp kendiyle ilgilendirmek için ilaçlarını aksatıyor. Ona ne yapılabilir? Yani bu soru herhalde bu hasta da, hasta yakını da hastaya çok sinirlenmiş bir biçimde kızgın kayınvalidesine. Yani bir kere bilinçli olarak bipolar bozukluk atakları geçirilmez. Yani ne depresyonu ne de manisi kişinin oturup da planlayarak da yaptığı bir şey değildir. İnsanları başına toplayıp kendiyle ilgilendirmek için ilaçlarını aksatıyor. Yani bu hasta millet benimle ilgilensin diye ilaçlarını kesiyormuş, bozuluyormuş. Böylece insanlar etrafına toplanınca iyi oluyormuş. Yani bu çok mantıklı gözükmüyor. Bu belli ki hasta yakınının hastayla ilgili bir bakış açısı, bir izahı, olayı kendince aydınlatması ama gerçeği yansıtmadığını, eğer bu hasta gerçekten bipolar bozukluksa net olarak söyleyebilirim. Ama bipolar bozukluk değilse ilgi çekmek üzere bir takım davranışlar göstermek bazı psikiyatrik hastalıklarda mümkün. Yani konversiyon bozukluğu dediğimiz hastalık böyle bir hastalıktır. Dolayısıyla bu hastanın yakınının bu tespitlerine katılmanın mümkün olduğu bazı klinik durumların olabileceğini de ifade etmiş olayım. Yalnız bu bipolar bozukluk için çok mümkün ve doğru gibi gözükmüyor. Ona ne yapılabilir diyor. Yani bipolar hastaya yapılabilecek en iyi şeylerden biri ilaçlarını düzgün kullandırtabilmek için uzun etkili antipsikotiklerden istifade etmek olabilir. Yani o az önce söylediğim ayda bir, 15 günde bir enjeksiyonlarla tedavisi düzenlenebilir ve gayet iyi gidebilir ondan sonra. Bununla ilgili yeni çalışma ve veriler de ortaya çıkıyor. Dünyada ilk kez uzun etkili atipik antipsikotiği bipolar bozukluklarda kullanan çalışmayı biz yaptık ve 2005'te Mısır'da Dünya Psikiyatri Kongresi'ne sunduk. Daha sonra da batılı bir dergide, farmakoloji dergisinde yayınladık ve dünyada da çok ilgi gördü. Halen atıf da alan bir yazıdır. Orada 12 bipolar bozukluk hastasına uzun etkili enjeksiyonlarla nasıl müdahale ettiğimizi ve sonuçların ne kadar olumlu olduğunu yayınlamıştık. Diğer dünyadaki çalışmalarda bu çalışmayı destekler mahiyette birçok yeni veri ürettiler. Ama bizimki en eski çalışma olduğu için sık sık atıf almaya devam ediyor. Dolayısıyla böyle bipolar hastalara uzun etkili antipsikotiklerle müdahale etmekte sorunların çözümü için ciddi katkı sağlayabilir. Başka